Spesifik aritmi yönetimi 24 Ekim 2020. Yazan Burak Bekgöz, seslendiren Handan Karaatlı. Geniş kompleks taşikardiler. Geniş kompleks taşikardi QRS süresi 0.12 saniye veya daha fazla olan hızlı bir ritim. Genellikle bir aritmiye atfedilebildiğinde dakikada 150 atım veya daha fazla olarak tanımlanır. Aberrant iletili supraventriküler taşikardi, atrioventriküler reentrinin neden olduğu paroksismal SVT, aberrant iletili atrial fibrilasyon, atrial filatter veya ektopik atrial taşikardi dahil olmak üzere anormal şekilde geçirilen herhangi bir supraventriküler taşikardiyi temsil edebilir. Geniş kompleks taşikardinin ilk tedavisi, hastanın hemodinamik stabilitesinin hızlı bir şekilde değerlendirilmesini gerektirir. Stabil olmayan hastalar acil elektriksel kardiyoversiyon gerektirir. Hemodinamik stabil olan hastalara ise taşikardi özelliklerini değerlendirmek için 12 derivasyonlu bir EKG çekilmedir. Hemodinamik olarak stabil ritimler değerlendirme ve farmakolojik tedavi için bir fırsat sağlarken, anstabil bir hastalarda ise acil kardiyoversiyon uygulanmalıdır. Düzenli geniş kompleks taşikardinin paroksismal SVT olduğundan şüpheleniliyorsa, farmakolojik tedavilere başlamadan önce vagal manevralar düşünülebilir. Geniş kompleks taşikardisi olan stabil hastalarda, özellikle VT olduğundan şüpheleniliyorsa veya adenozin başarısızlığı varsa, IV antiaritmik ilaçlar düşünülebilir. Daha uzun etki süreleri nedeniyle antiaritmik ajanlar geniş kompleks taşikardinin yükseltmesini önlemek için de yararlı olabilir. Lidokain farklılaşmamış geniş kompleks kardesi için bir tedavi seçeneği olarak dahil edilmemiştir. Çünkü SVT için etkisiz olan nispeten dar spektrumlu bir ilaçtır. Amiodaron, prokainamid ve sotalol lidokaine göre daha geniş spektrumlu antiaritmiklerdir ve hem SVT'yi hem de VT'yi tedavi edebilir. Ancak hipotansiyona neden olabilirler. Verapamil supraventriküler kökenli olduğu ve aksesuar yol iletiminin içermediği bilinen geniş kompleks bir taşı tedavisinde etkili olsa da negatif inotropik ve hipotansif etkileri VT'yi dengesizleştirebilir ve önceden uyarılmış atrial fibrilasyonu ve flatları hızlandırabilir. Hemodinamik olarak stabil, geniş kompleks taşı elektrikli tedavi yönetimi önerisi ise farmakolojik tedavi başarısız olursa kardiyoversiyon veya acil uzman konsültasyonu istemek mantıklıdır. Torsat de Pointes Polimorfik BT, QRS kompleksinin atımdan atıma farklı konfigürasyonları ile geniş kompleksli ventriküler ve kaynaklı taşikardiyi ifade eder. Polimorfik BT'nin elektriksel tedavi önerisi ise sürekli hemodinamik olarak kararsız polimorfik BT için acil defibrilasyon önerilir. Sınıf 1 Altta yatan QT aralığı ne olursa olsun tüm polimorfik BT formları hemodinamik ve elektriksel olarak anstabil olma eğilimindedirler. Tekrarlayabilir, kendiliğinden hafifleyebilir, sürekli hale gelebilir veya elektriksel şok gerekebilecek VF'ye dönüşebilirler. Polimorfik VT, her QRS kompleksinin farklı özellikleri nedeniyle güvenilir bir şekilde senkronize edilemez ve yüksek enerjili senkronize edilmemiş defibrilasyon gerektirir. Uzun bir QT aralığı ile ilişkili polimorfik VT'nin farmakolojik tedavisi için ise magnezyum düşünülebilir. Sınıf 2B Torsades, QT aralığını uzatabilen ve aritmiyi artırabilen antiaritmik ilaçlarla tedavi edilemez. Magnezyumun Torsatta görülen VT salvolarını tetikleyebilen miyokardiyel aksiyon potansiyelindeki dalgalanmaları olan erken depolarizasyonları baskıladığına inanıyor, inanılıyor. Bunun yanında herhangi bir elektrolit anormalliğinin özellikle hipokaleminin düzeltilmesi de tavsiye edilir. Uzun QT aralığı ile ilişkili olmayan polimorfik VT'nin farmakolojik tedavisi için ise IV lidokain, amiodoron, miyokardiyel iskemi tedavi etmeye yönelik önlemler uzun QT aralığı yokluğunda polimorfik VT'yi tedavi etmek için düşünülebilir sınıf 2b. Normal bir QT aralığı ile polimorfik VT tedavisinde rutin magnezyum kullanımı ise önerilmez. Sınıf 3. Düzenli dar kompleks taşikardi. Dar kompleks taşikardi, atrium veya AV düğümünü içeren bir devre veya odaktan kaynaklanan bir dizi taşı aritmiyi temsil eder. Klinisyenler taşikardinin dar kompleks mi yoksa geniş kompleks taşikardin mi olduğunu ve düzenli mi yoksa düzensiz mi bir ritim mi olduğunu belirlemelidir. Sinüs taşikardisi olan hastalar için, Özel bir ilaç tedavisi gerekmez ve klinisyenler taşikardinin altında yatan nedenin ve tanımlanmasına ve tedavisine odaklanmalıdır. Hasta SVT ile başvurursa tedavinin birinci amacı hemodinamik açıdan stabil olmayan veya aritmi nedeniyle semptomatik olan hastaları hızlı bir şekilde belirlemek ve tedavi etmektir. Kararsız veya semptomatik düzenli dar kompleks taşikardiyi kontrol etmek için senkronize kardiyoversiyon veya ilaçlar veya her ikisi kullanılabilir. Mevcut kanıtlar kalsiyum kanal blokörleri ile adenizin arasındaki başarı veya önemli advers olay oranlarında kayda değer bir fark olmadığını göstermektedir. Düzenli dar kompleks taşikardi için elektriksel terapi önerileri. Hemodinamik olarak stabil olmayan SVT'li hastalarda akut tedavi için senkronize kardiyoversiyon önerilir. Sınıf 1. Vagal manevralar ve farmakolojik tedavinin etkisiz olduğu veya kontraindiki olduğu hemodinamik olarak stabil olan SVT'li hastalarda ise yine akut tedavi için senkronize versiyon önerilir, önerilir, sınıf 1. Düzenli dar kompleks taşikardi için farmakolojik tedavi önerileri. Vagal manevralar, düzenli hızlıki SVT hastalarının tedavisinde önerilmektedir, sınıf 1. Adenozin manevralar, düzenli hızdaki SVT hastalarının tedavisinde önerilmektedir, sınıf 1. Diltizan veya verapamil Hemodinamik stabil düzenli hızlı SVT hastalarının tedavisinde faydalı olabilir. Sınıf 2A IV beta blokör ajanlar hemodinamik stabil düzenli hızlı SVT hastalarının tedavisinde uygundur. Sınıf 2A Balsalva manevrasının etkinliği %19 ila 54 arasındadır. Bacakları kaldırmak daha etkilidir. Yaşlı hastalarda karotis masajı uygulanırken tromboemboli riskinden dolayı dikkatli olunmalıdır. Adenazin, Etkinliği, kısa yarı ömrü ve olumlu profil nedeniyle SVT tedavisinde ilk tercihtir. Hızlı ventriküler yanıtlı atrial fibrilasyon veya FLATTER Atrial fibrilasyon, düzensiz atrial elektriksel aktivasyonu ve koordine olmayan atrial kısımlılardan oluşan bir SVT'dir. Atrial FLATTER, hızlı atrial aktivasyonunu ancak aralıklı ventriküler yanıtla sonuçlanan bir makrorentren devresine sahip bir SVT'dir. Hemodinamik açıdan stabil olmayan hastalara ve hıza bağlı iskemisi olanlara acil elektriksel kardiyoversiyon uygulanmalıdır. Hemodinamik olarak stabil hastalar hız kontrolü veya ritim kontrol stratejisi ile tedavi edilebilir. Acil durumlarda dihidropiridin olmayan bir kalsiyum kanal antagonisti, diltizam veya verapamil veya bir beta, beta adrenerjik blokör IV uygulanması kullanılarak hız kontrolü daha yaygındır. Amiodaron tipik olarak bir ritim kontrol ajanı olarak kabul edilirken beta adrenerjik blokörlerin türü tolere edilemediği ve dihidropiridin olmayan kalsiyum kanal antagonistlerinin kontraindiki olduğu konjestif kalp yetmezliği olan hastalarda potansiyel kullanımla ventriküler hızı bir etkili bir şekilde azaltılabilir. Çat baskı skorlamalarına göre tromboembolik olay riski taşıyan hastalar için uzun süreli antikoagülasyon gerekli olabilir. Atrial fibrilasyon için elektriksel tedavi önerileri. Atrial fibrilasyonu olan veya hızlı ventriküler yanıt veren atrial filatteri olan hemodinamik açıdan stabil olmayan hastalarda elektrikli kardiyoversiyon yapılmalıdır. Sınıf 1 Akut koroner sendrom durumunda yeni başlayan atrial fibrilasyonun acil, doğru akım kardiyoversiyonu, hemodinamik yetersizliği devam eden iskemisi veya yetersiz hız kontrolü olan hastalar için önerilir. Sınıf 1 Bir fazik enerji kullanılarak Atrial fibrilasyonun senkronize kardiyoversiyon için kullanılan spesifik bir fazik defibrilatöre bağlı olarak 120 ila 200 jüllük bir başlangıç enerjisi makuldür. Sınıf 2A. Bir enerji kullanılarak atrial flatlerin senkronize kardiyoversiyon için kullanılan spesifik bir fazik defibrilatöre bağlı olarak 50 ila 100 jüllük bir başlangıç enerjisi makul olabilir. Sınıf 2B. Atrial fibrilasyon ve flatlar için medikal tedavi önerileri. Atriyal fibrilasyonlu veya atriyal flatter olan ve preksitasyonu olmayan hızlı ventrikül yanıtı veren hastalarda akut durumda ventriküler kalp hızını yavaşlatmak için bir beta adrenerjik blokör veya dehidropiridin olmayan kalsiyum kanal antagonistinin IV uygulanması önerilir. Sınıf 1. Amiador, IV amyadorun preksitasyonu olmayan hızlı ventrikül yanıt veren atriyal fibrilasyonu olan kritik hastalarda hız kontrolü için yararlı olabilir. Sınıf 2A. Atrial fibrilasyon ve atrial flutter olan hastalarda preeksitasyon varlığında digoksin, non-dihidropiridin kalsiyum kanal antagonistleri, beta-adrenerjik blokörleri ve IV amiodaron ventrikülü uyarabileceğinden uygulanmamalıdır. Non-dihidropiridin kalsiyum kanal antagonistleri ve IV beta-adrenerjik blokörleri hemodinamik bozulmaya yol açacağından dolayı sol ventrikül sistolik disfonksiyonu ve kompanse dekompanse kalp yetmezliği olan hastalarda kullanılmamalıdır. Sınıf 3. Bradikardi. Bradikardi, dakikada 60'ın altındaki bir kalp hızı olarak tanımlanır. Bradikardinin klinik belirtileri semptom yokluğundan semptomatik bradikardiye kadar değişebilir. Bunların semptomları akut olarak değişen mental durumla ilişkili bradikardi, iskemik göğüs rahatsızlığı, akut kalp yetmezliği, hipotansiyon veya yeterli hava yolu ve solunum olmasına rağmen devam eden diğer şok belirtileri olabilir. Bradikardinin tedavisi klinik tablonun hem altta yatan nedenine hem de ciddiyetine bağlı olmalıdır bradikardinin ilk tedavisi için öneriler. Akut semptomatik bradikardi ile başvuran hastalarda reversible nedenlerin değerlendirilmesi ve tedavisi önerilmektedir. Sınıf 1. Hemodinamik bozulma ile ilişkili akut bradikardili hastalarda atropin uygulanması kalp hızını artırmak için makuldür. Sınıf 2A. Bradikardi atropine yanıt vermiyorsa, hasta acil transvenöz geçici pacing için hazırlanırken hızlandırıcı etkilere sahip IV adrenerjik agonistler veya transkütan pacing etkili olabilir. Sınıf 2B. IV veya intrasöz erişim olmadığında yüksek dereceli AV bloğu olan stabil olmayan hastalarda acil pacing düşünülebilir. Sınıf 2B. Bradikardi tedavisinde transvenöz pace için öneriler. Hemodinamik anstabil bradikardisi olan ve te tıbbi tedaviye dirençli hastalarda geçici ve transvenöz pacing kalp atış hızını artırmak ve semptomları iyileştirmek için önerilmektedir. Sınıf 2A. Spontan dolaşım geri dönüş sonrası bakım. Kardiyak arrest sonrası bakım hayatta kalma zincirinin kritik bir bileşenidir. Kardiyak arrest sonrası spontan geri dönüşümü olan hastalar için optimal hastane bakımını tanımlayan şey tam olarak bilinmemektedir. Ancak sonuçları iyileştirmesi muhtemel uygulamaları tanımlama ve optimize etme konusunda artan bir ilgi vardır. Kardiyak arrestin neden olduğu iskemi, reperfüzyon hasarının sistemik etkisi ve bunu izleyen resüstasyon etkilenen çoklu organ sistemlerini aynı anda desteklemek için kardiyak arrest sonrası bakımını gerektirir. Ares sonrası kardiyak bakımın çoğu beyindeki hasarın hafifletilmesine odaklanır. Bu hedefe olası katkılar arasında serebral perfüzyon basıncının optimiz optimizasyonu, oksijen ve karbondioksit seviyelerinin yönetimi, vücut ısısının kontrolü ve nöbetlerin tespiti ve tedavisi yer alır. Resüstasyon sonrası erken dönemde dikkat edilmesi gereken hususlar. Kardiyak arrest sonrası hastaların tedavisi için kapsamlı yapılandırılmış multidisipliner bir bakım sistemi tutarlı bir şekilde uygulanmalıdır. Sınıf 1 Akut ST segment yükselmesinin olup olmadığını belirlemek için spontan geri dönüşten sonra mümkün olan en kısa sürede 12 derivasyonlu bir EKG alınmalıdır. Sınıf 1 Huzursuzluğun hemen ardından spontan geri dönüşlü yetişkinlerde hipoksiyi önlemek için arteriyel oksihemoglobin saturasyonu veya arteriyel oksijen kısmi basıncının güvenilir bir şekilde ölçülebilene kadar mevcut en yüksek oksijen konsantrasyonunun kullanılması mantıklıdır. Sınıf 2A Spontan geri dönüş sonrası kan basıncı önerileri Resüstasyon sonrası dönemde sistolik kan basıncı en az 90 mm civa ve ortalama arteriyel basıncı en az 65 mm civa olarak koruyacak şekilde hipotansiyon önlenmelidir. Sınıf 2A Hastaların hipoksiden korunması, spontan dolaşımın geri dönmesinden sonra oksijen saturasyonunun 92-98 arasında tutulması önerilmektedir. Karbondioksit değerlerinin ise normal fizyolojik sınırlarda, yani 35-45 mm arasında tutulması önerilmektedir. Kardiyak arrest sonrası kurtulan hastalarda görülen nöbetler tedavi edilmelidir. Nöbet olmayan hastalarda nöbet profilaksisi ise önerilmemektedir. Ares sonrası kurtulan hastalarda belirlenmiş hedef glukoz düzeyi bulunmamaktadır. Bu hastalarda rutin antibiyotik ve steroid kullanımının ise yeri yoktur. Hedefe yönelik ateş tedavisi Target Temperature Management TTM Giriş Hastane öncesi kardiyak spontan geri dönüş sonrası herhangi bir başlangıç ritmi olan ancak komutları takip etmeyen yetişkinler için TTM önerilmektedir. Vücut ısısı için öneriler. TTM sırasında 32 ila 36 derece arasında sabit bir sıcaklık seçilmesi ve korunması önerilmektedir Sınıf 1. Hedef sıcaklığa ulaşıldıktan sonra TTM'nin en az 24 saat muhafaza edilmesi mantıklıdır. Sınıf 2A. TTM sonrası koma hastalarında ateşi aktif olarak önlemek makul olabilir. Sınıf 2B. Spontan geri dönüş sonrası hastaların hastane öncesi soğutulması için soğuk IV sıvıların hızlı infüzyonun rutin olarak kullanılması önerilmemektedir. Sınıf 3. Kardiyak arrest sonrası perkütan koroner girişim kardiyak arrest nedeni olduğundan şüphelenilen ve EKG'sinde ST segment yükselmesi olan tüm kardiyak arrest hastalarına acil olarak koroner anjiyografi yapılmalıdır. Acil koroner anjiyografi kalp kaynaklı olduğundan şüphelenilen hastane dışı kardiyak arrest hastalarında komada olan ancak EKG'de ST segment yükselmesi olmayan seçilmiş yetişkinler için uygundur. Koroner anjiyografi hastanın zihinsel durumundan bağımsız olarak koroner anjiyografinin başka şekilde endike olduğu tüm postkardiyak arrest hastalarda mantıklıdır. İyi dinlemeler, iyi günler.